Herkese merhaba, ben diyetisyen Beyza Civan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu herkesin, büyük bir çoğunluğun, herkesin demeyeyim ama başının dertte olduğu bel bölgesi yağlanması ve göbek problemi, karın yağlanması probleminden bahsedeceğim. Tabii ki düz bir karın hepimizin hayali ama bu tabii ki çok kolay mümkün olan bir durum değil. Çünkü aslında bölgesel yağlanmayı anlatacak olursak, bölgesel yağlanma genetik faktörlerden, kullandığınız ilaçlardan, hastalıklardan, hareketsizlik durumunuzdan ve cinsiyetinize göre aslında değişebilen bir durum. O yüzden tek bir etken etkilemediği için tabii ki çözümünü bulmak biraz zor olabiliyor. O yüzden tabii ki çeşitli şeyler, yani tek başına bir önerisi veya tek başına bir çözüm yok. Mutlaka önerileri, diyetinizi, egzersizinizi kombin etmeniz gereken bir durum söz konusu burada. Öncelikli olarak bel bölgesi yağlanmasından kurtulmak için bazı öneriler vereceğim size. Daha sonrasında ise tarifimize geçeceğiz. Bu tarifimiz tabii ki mucize bir tarif değil. Beslenmenize dikkat etmediğiniz müddetçe tarifi ne kadar yaparsanız yapın çok büyük bir fayda göremezsiniz. Yani yine görürsünüz ama mucize bir sonuç elde edemezsiniz. Söylediğim önerilerle birlikte bu tarifi de desteklediğinizde sonuç alacağınıza %100 neredeyse eminim diyebilirim. Öncelikli olarak bel bölgesi yağlanmasından kurtulmak için ilk yapmanız gereken şey karbonhidrat tüketiminizi mutlaka sınırlamak ve doğru karbonhidrat tüketmek. Burada şu yanlış anlaşılıyor. Karbonhidratı tamamen bırakmanızı istemiyoruz. Bu vücudun da istediği bir şey değil, bizim de istediğimiz bir şey değil. Doğru karbonhidratları tüketmeniz gerekiyor ve şeker tüketiminizi mümkün olduğunca sınırlamanız gerekiyor. Doğru karbonhidratlar burada tam tahıllı ürünler, kuru baklagiller, sebze ve meyve gibi lif içeriği yüksek besinler bizim için. İkinci olarak en önemli şey ise su tüketimi. Su hem vücudumuz için hem bağırsaklarımız için hem de metabolizmamızı hızlandırdığı için çok çok faydalı bir besin. Mutlaka beslenmenizde, günlük yaşantınızda yeterli su tüketmeye özen gösterin diyoruz. Üçüncü önerimiz ise yeterli bir hareket. Yani gün içerisinde o kadar hareketsiz ki, o kadar sedanter bir yaşamımız var ki maalesef ki bölgesel yağlanma kaçınılmaz oluyor. O yüzden günlük en azından yarım saat yapacağınız hafif tempolu bir yürüyüş yağlanmanızın azalmasında yardımcı olur size. Dördüncü önerimiz ise sağlıklı bir bağırsak istiyoruz aslında. Yoğurt, kefir gibi probiyotik ürünleri mutlaka beslenmenize dahil edin istiyoruz. Bu şekilde bağırsaklarınız daha iyi çalışacağı için vücudunuz daha güzel çalışacak ve metabolizmanız da hızlanmış olacak. Beşinci önerim ise protein tüketimine mutlaka dikkat edin istiyoruz. Yetersiz proteini aldığınızda kaslarınız gelişemediği için yağlanma da kaçınılmaz oluyor. Mutlaka kahvaltıda yumurta peynir tüketimine, gün içerisinde et, tavuk, balık ve süt ürünleri tüketimine mutlaka dikkat edin diyoruz.
Benim genel olarak önerilerim bu şekildeydi. Şimdi tarifi de çok merak ediyorsunuz sanırım. Vakit kaybetmeden tarifimize geçelim. Bu tarifi aslında tabii ki bazı bireylerin yapmaması gerekiyor. Hamileyseniz, gebeyseniz, emziriyorsanız eğer bu tarif sizin için çok faydalı olmayabilir. Karaciğer hastalığınız varsa, böbrek hastalığınız varsa, ülser, gastrit, reflü gibi mide rahatsızlıklarınız varsa tarif sizi rahatsız edebilir. Sizin için çok önermem. O yüzden herhangi bir hastalığınız varsa doktora danışmanızda fayda var. Bu tarif aslında dilerseniz kahvaltı yerine de uygulayabilirsiniz. Yani öğün yerine de geçebilir veya kahvaltıdan önce bir öğün alternatifi olarak da bir arınma içeceği olarak da düşünebilirsiniz. Mesela zaten çok uzun süreli kullanımı önermediğimiz için bir hafta boyunca kahvaltı yerine tüketebilirsiniz. Aslında gerçekten tok tuttuğunu fark ediyorsunuz. Bunun için tarif için maydanoz kullanıyoruz. Biraz böyle bir çay kaşığı kadar zencefilimiz var. Bir limonun suyu var ve normal 300 ml kadar içme suyum var. Bunları blenderdan geçireceğiz ve dediğim gibi ya kahvaltıdan önce ya da kahvaltı yerine tüketmenizi öneriyorum. Özellikle tabii ki bir 70-80 kilonun üzerindeyseniz bunu sadece kahvaltı yerinize tükettiğinizde size yeterli gelmeyebilir. Ama daha düşük kilolardaysanız 50-60 kilolar gibi siz kahvaltı yerinde tercih edebilirsiniz. Şimdi tarifime geçiyorum. İlk olarak böyle 2-3 tutam kadar maydanozum var. Şöyle suyumu ekliyorum. 300 ml kadar limon suyunu ekliyorum. Ve bir çay kaşığı kadar da zencefil ekliyorum. Hepsini blenderdan geçiriyorum. Birazcık buralara geliyor. Bunları tekrar temizleyebilirsiniz. Temizliyorum. Blender'ımı şöyle bırakıyorum. Bu tarif tabii ki aslında 2 bardak kadar çıkıyor yaklaşık. Şöyle.
Aslında şimdiden çok güzel koktu. Tadı kesinlikle kötü değil, ön yargılı olmayın. Bu şekilde gayet güzel kokuyor. Dediğim gibi ya kahvaltı yerine ya da kahvaltıdan önce öğün olarak tercih edebilirsiniz. 200 ml kadar tüketmeniz yeterli. Denerseniz mutlaka sonuçları benimle paylaşmayı, deneyimlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.